İstanbul Yeniköy'de dün karaya oturan gemiyi kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gemi kendi imkanlarıyla kurtulmaya çalışıyor. T V net muhabiri Ebru Cengiz o noktada karşımızda. Evet Ebru, gemi mürettebatı nasıl bir çalışma yürütüyor? Kendileri bu işi başarabilecek mi? Umut var mı? Onu soralım ilk olarak.
Evet, dün sabah saatlerinde Sarıyer Yeniköy açıklarında karaya oturan dev yük gemisini kurtarma çalışmaları aslında sabahın erken saatlerinden itibaren yeniden başladı. Çalışmaların herhangi bir aksamaya uğramaması için de İstanbul Boğazı sabah sekiz itibariyle uluslararası gemi geçişlerine çift yönlü olarak kapatıldı. Ancak şunu e, söyleyelim, e, şu anda herhangi bir müdahale söz konusu değil. Zira elimizde olan bilgilere göre kaptan ve gemi müre-, mürettebatı herhangi bir müdahaleye, Türk ekiplerinin herhangi bir müdahalesine izin vermiyor. Çalışmalar, e, çalışmalar sabah saatlerinden itibaren başladı dedik. E, bu kapsamda, çalışmalar kapsamında İstanbul Gemi Trafik Hizmetlerine bağlı ekipler sabah saatlerinden itibaren bölgeye geldi. Ancak dediğimiz gibi herhangi bir müdahale şu an itibariyle söz konusu değil. Kaptan ve mürettebat şu an itibariyle bir müdahaleye izin vermiyorlar. E, dün gerçekleşmişti olay. Ukrayna'nın Odessa limanından hareket etmişti gemi ve Mısır'a doğru yol alıyordu. İçerisinde kırk yedi buçuk bin ton mısır yüklüydü. Ee, İstanbul Boğazı'na e, geldiği sırada da, İstanbul Boğazı'ndan geçişi sırasında da e, sahile e, yaklaşık kırk metre kala e, karaya oturmuştu. Aslında çalışmalar dün itibariyle başlamıştı ama yine e, kaptan ve mürettebat e, müdahaleye, Türk ekiplerinin müdahalesine izin vermemişlerdi ve bu çalışmalar sonuçsuz kalmıştı. Bu nedenle de bugün ertelendi çalışmalar ama yine e, gördüğünüz gibi herhangi bir müdahale şu an itibariyle e, müsaade yok ama ekipler, Türk ekipleri şu anda e, hazır bir vaziyette e, burada e, bekletiliyor. E, gemiyi kurtarma çalışmalarının bugün itibariyle tamamlanması bekleniyor aslında. Çünkü kendilerine yirmi dört saat bir süre verilmişti ve yirmi dört saat içerisinde Türk, Türk ekipleri tarafından geminin buradan uzaklaştırıl-, uzaklaştırılacağı belirtilmişti. Ama dediğimiz gibi şu an itibariyle herhangi bir müdahaleye izin verilmiyor. E, şu anda buradaki gelişmeler bu yönde.
Ebru Cengiz'e teşekkür ediyoruz. Çalışmalar devam ediyor. Henüz bir sonuç alınmış değil. Evet, bu bağlantı.